Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşmak istiyorum. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, 28 Eylül Perşembe günü, yani yarın gelecek olan ürünleri bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kupa bardakları var şu şekilde. Bunların fiyatları 30 lira. Şöyle kırmızı da var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şöyle olanı da var arkadaşlar. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var. Ve burada da borosikat bardaklar var arkadaşlar. Şu şekilde cam kupa bardakları. Şöyle kedi figürlü. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Bir de şöyle olanı da var. Bunu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları dediğim gibi 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da Lav markasının şöyle büyük kasesi var arkadaşlar. Karen kaseler şu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise 65 lira. Bunlar da 1900 cc çapında, bilginiz olsun bu şekilde. Ve burada da Kütahya Porselen'in şu şekilde tekli fiyatlı ürünleri var. Fiyatları ise bunlar 30 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunların yemek takımı, pasta tabağı, diğer ürünler de var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle makarna tabakları var. Luminak markasının bu şekilde göstereyim. Bunlar da hem beyaz hem siyah renkte olanı var. Fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, 28 santim çapında bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle borosikat şekilde kavanoz var. Kare kavanoz arkadaşlar. Bunun da fiyatı 30 lira. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde arkadaşlar. Şöyle etrafı da şöyle kapağı silikonlu, bambu kapaklı ve burada da şöyle borosikat bambu kapaklı demlik var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar, bu da gerçekten de güzelmiş. Böyle süzgeci de ağzında bu şekilde. Fiyatı da dediğim gibi 159 lira. Evet, burada da şöyle göstereyim. Nero markasının ikili tavası var. Bunlar da bir orta boyu bir de küçük boyu var. Fiyatları ise 159 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler.
Evet, burada da şöyle borosikat kupa bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Figürlü böyle. Fiyatları ise 60 lira. Ve burada da ayaklı bardaklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 20 lira adet fiyatı. Ve burada da şöyle süzgeçli organizer var arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatı ise 60 lira bir fiyatı var. Şöyle gri olanı da göstereyim sizlere. Evet, burada açık olanı var. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde ve orta kısımdaki olanı da şöyle süzgeçli arkadaşlar. Ve en büyük boyu var. Şu şekilde. Ortadaki böyle süzgeçli bu şekilde. Fiyatı ise 60 lira ve burada da şöyle bu şekilde saklama kapları var Lav markasının. Fiyatları ise 20 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle cam sabunluk var şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş ve cezve var. Haçefer markasının 500 milimlik cezvesi var. Fiyatı ise 80 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle lazer kesim üçlü bıçaklar var. Bunları da göstereyim. Bunların da fiyatları 30 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki farklı renk seçenekleri var. Bunların da fiyatları 16 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar 500 cc çapında. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde. Evet, burada da böyle renkli meşrubat bardakları var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 20 lira bir fiyatı var ve burada da şekilde kuplu cam şekilde bardaklar var. Fiyatları ise bunların bakalım ne kadarmış. Fiyatları 20 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, Nero markasının bu şekilde tavaları da geliyor. Bunların da fiyatları 109 lira arkadaşlar. 2 yıl garantili 26 santim çapında. Bunun bu şekilde farklı deseni de var. Şöyle siyah desenli olan da var. Bu şekilde arkadaşlar. Ve Nero markasının şu şekilde tenceresi de var. Şöyle göstereyim. Derin tenceresi de var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 219 lira bir fiyatı var ve böyle basık tenceresi de var arkadaşlar. Şöyle bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu derin tenceresi 24 santim çapında, fiyatı 219 lira. Ve burada da basık tenceresi var. Bu da 26 santim çapında. 2 yıl garanti bunlar. Fiyatı 219 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Haçefer markasının Lotus tavaları var arkadaşlar bu şekilde. Bu 26 santim çapında, fiyatı ise 200 lira. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle yağ sıçramaz var. Şöyle metal teksin arkadaşlar. Bu 29 santim çapında, fiyatı 35 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ikiz balık tavalar var. Haçefer markasının. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Şu şekilde bunlar fiyatları 222 lira 75 kuruş bir fiyatı var bu şekilde ikiz tava. Bu 28 santim çapında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle saklama kapları var. Şu şekilde fiyatları ise 10 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde farklı farklı böyle desenleri var. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde de mataralar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 23 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kalpli çerezlikler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 26 lira ve elma desenli olanlar da var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 26 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçenekleri var ve böyle olanı da var arkadaşlar. Şöyle papatya çiçek desenli galiba bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 26 lira ve şöyle kalpli sade olanları da var Keramika markasının. Bunlar da aynı şekilde 26 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle cam matara var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 13 lira 15 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle kase çeşitleri var. Taşev markasının. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Böyle siyah ve beyaz rengi var. Şu şekilde siyah rengi de var. Ve burada da Paşabahçe'nin şöyle kaseleri var. Fiyatları ise 22 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle kupa bardağı var. 330 milimlik. Fiyatları ise 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle karen kaseler de var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 13 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Keramika markasının şöyle kupa bardakları var arkadaşlar. Fiyatları ise 20 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da bu şekilde. Ve burada da latte bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 25 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, Borex'in şöyle ikili oval tepsileri var. Bunların da fiyatları 100 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunları da. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar ikili olarak satılıyor. Fiyatları da dediğim gibi 100 lira. Evet arkadaşlar, büyük boyun 3200 ve büyük boyun ve küçük boyun da 1550 cc çapında arkadaşlar. 35'e 24 ve 25'e 18 santim çaplarında. Ve burada da şöyle göstereyim. Saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı kapak renkleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, burada da şöyle 5 bıçaklı şekilde doğrayıcılar var. Fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da saklama kapları var. Paşabahçe'nin bunun lav ürünü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üçlü olarak bu şekilde fiyatı 81 lira 30 kuruş şu anda bunun ürünün fiyatı. Evet, burada da şöyle Metaltex'in şu şekilde tart kalıbı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 80 lira. Ve kelepçeli kek kalıbı da var. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı aynı şekilde 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle tango kaseler var. Keramika markasının 16 santim çapında, fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Nehir markasının şöyle kahvaltı tabakları var. Fiyatları ise 30 lira 45 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.